Merhabalar, herkese merhabalar. Arkadaşlar nasılsınız? Sesim hala çok kötü. Ama olabildiğince yayın çekmeye çalışıyorum, video çekmeye çalışıyorum. Çünkü bırakmak istemiyorum. Düzenli olarak haftada her gün ve üçer tane olmak üzere video paylaşıyorum biliyorsunuz. Bugün de sizin için Katina okuması gerçekleştireceğim. Bakalım hayatınızda neler olabilir? Hangi konularda olumlu durumlarınız var? Hangi konulara dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlara bakacağız. Şimdi Katina biliyorsunuz genellikle aşk hayatıyla alakalı bir destedir. Fakat yine de belki arkadaşlık olabilir, parasal anlamda bazı şeyler gelebilir, bazen miras davaları ile ilgili şeyler gelebiliyor. Ama çoğunlukla platonik olduğunuz, hayatınızda olan ya da e, aklınızda kalbinizdeki kişiyle alakalı olabilir. Evlisinizdir, bununla ilgili çıkar. Ben bütün olasılıkları sayacağım karttaki ve siz de size en uygun olanı seçip alıp kabul edeceksiniz. Katina da bu şekildedir kolektifte. Ve ücretsiz bir şekilde beğenip abone olup yorum yapabilirsiniz. Hype butonuyla skor tablosunda videolarımı yukarılara taşıyabilirsiniz. Maddi manevi desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Bunu da kaçırmayın bence. Söylemiş olayım. Evet, ilk kartım Zümrüt Bey'i. Şimdi Zümrüt Bey'i ama ters geldi. Oraya bir bakacağız. İkincisi de çiçekler. Devam edeceğim ama ondan önce şu iki kartı bir anlatalım. Zümrüt Bey'i normalde Katina'da zümrütler balık, yengeç, akreptir. Yani su grubunun kartıdır arkadaşlar. Tembellikle alakalı bazı durumlar olabilir dedi. Her şeye sebepsizce itiraz ettiğin, gitmek istemiyorum, yapmak istemiyorum, işte e, bazı şeyler beni çok engelliyor, çok üzüyor, çok daralıyorum dediğim bir konu olabilir. Daha öncesinden sana sadık olan, ilgili olan, işte <clears throat> duygusal olan bir eril enerji varsa bu eril enerjiyi temsil edeceğini söylemek istiyorum. Aile kurmak, samimiyet, aile bağları içinde önemli bir karttır bu. Demek ki sen de daha öncesinden ikili ilişkilerinde ya da özel hayatında bir durum yaşayacaksan eğer buradaki e, balık, yengeç, akreple yaşamış olabilirsin geçmişinde. Şu anda da bu insana dair bir fikrin olabilir. Ya da çok iyi bir ilişki yaşadın diyelim. Ama şu an bu insan değişti, dönüştü. Çok kavga eden, çok öfkelenen, itiraz eden bir insana evrildi mesela. Böyle bir şey de olabilir. Ama bu insanla siz iyiymişsiniz. Eğer aklındaki, kalbindeki kişinin burcu balık, yengeç, akrep ya da yükseleni böyleyse bu insanla iyi başlayan ama sonraları e, kötü ilerleyen bir ilişkiniz varsa bu insan odur.
Eğer böyle biri yok diyorsan, ilk başta ilgili olan, sonrasında da seni yarı yolda bırakan ya da sürekli kavga eden, sürekli öfkelenen bir insan varsa, e, bu insan bununla alakalıdır. Ama yanında çiçekler kartı da geldi arkadaşlar. Şimdi çiçekler kartı geldiğinde ben şunu söylüyorum. Bir konuyla ilgili cesaretli olabilirsin ve mutlu olabilirsin. Ama yani o <clears throat> cesaret şey olmasın arkadaşlar. Yani böyle hani yok yere bir cesaret, e, ne derler, deli cesareti, acemi cesareti. Böyle bir cesaret olmasın arkadaşlar. Oranlı bir cesaret göster, tamam mı? Mesela burada evet bir adım atabilirsin ama bu adımını mantıklı şekilde atmayı dene. İşte cesaretli ol ama bir noktada da kör gözle ilerleme. Mutlu olabileceğin bir ilişkinin içerisindeysen, mutluluk, umut, iyimserlik bunlar sana güzel bir şekilde geliyorsa, bu güzellikleri görebileceğin o gözünü açman gereken bir süreçtesin bence ve umut seni <clears throat> etkisi altına alacak. Yani buradaki ikili ilişkin, özel hayatında yaşanan herhangi bir olay ya da durum senin hayata bakış açını etkilemesin diyor. Bence işin özü bu. Evet, belli ki ilişkin iyiden kötüye gidiyor ya da gitti. Ama sen cesaretini kaybetme. Hayata dair bakış açını kaybetme. Çünkü mutlu olacaksın, umutlu olacaksın. Güzel gelişmeler olacak hayatında diyor. Balık kartı ve nötr. Evet, zaten böyle bir şey bekliyordum. Balık kartı seçimdir. Yani aslında bence sizin için aşkımı seçeyim yoksa kendimi mi seçeyim diyeceğim bir nokta olabilir. Çünkü çiçekler, hani dediğim gibi cesaret, mutluluk ama bir diğer yandan ilişkin kötüye gidiyor. İyi başlayan bir ilişkiydi ama şu anda kendini iyi hissetmiyorsun. O yüzden balık kartı seçim ve yön belirleme olarak karşımıza çıkıyor. Seçim yapma zamanın geldi. Kısacası bu. İki arada bir deredeysen eğer ve ne yapman gerektiğini bilemiyorsan e, sabırsızlık burada söz konusu. Sen bir tarafa doğru ilerlemek ve bir tarafı seçmek zorunda hissediyor olabilirsin. Hani ilişkimi mi seçeyim, kendimi mi seçeyim, yıpranıyorum dediğim bir konu olabilir. Ama burada şunu söyleyeyim. Gerçek ilişki seni ışıldatan şey. Gerçek aşk e, senin parlamanı söndüren, enerjini söndüren şey demek değildir. Dolayısıyla sen zaten eğer kendinden çokça veriyorsan, çokça fedakarlık yapıyorsan ve kendini unuttuysan bu şekilde geliyor kartlar. Ee, burada bir yanlış vardır arkadaşlar. Yani bak şöyle Balık ve nötr kart. Yani sen eğer seçimini yapmazsan hayata dair nötr olacaksın. O mutluluğun, o enerjin, o hayata dair davan eksilecek, anlatabiliyor muyum? Tembelliklerin vardı. Her şeye itiraz eden kişi belki de sendin. İlişkin o kadar kötü gidiyor ki her şeye hayır diyorsun. Hayattan zevk almıyorsun çünkü. Mesela çiçekler kartıyla beraber senin hayatına dair işin özünde mutlu olduğun, sevimli olduğun, hayata daha güzel baktığın, <clears throat> e biraz da yani e, çiçeklerin, enerjinin, mutluluğunun yoğun olduğu bir insan olduğunu görüyorum. Demek ki senin hayat enerjini sömüren şey ilişkiye dair bakış açın. Ama dediğim gibi hiçbir ilişki sana zarar vermemeli ve o enerjini sömürmemeli, anlatabiliyor muyum? Ve balık kartıyla beraber seçim yapma zamanın geldi. Birdenbire önüne çıkan olumsuz durumlara artık çok daha net bir şekilde adım atacağını görüyorum. Ve sen e, bu olumsuz durumları önceden fark edip, mesela ilişki yeni başlamıştır ve ilişkideki pürüzleri sen önceden fark ediyorsundur. Burada e, tüm gücünle aslında oradan kaçmak istediğini görüyorum. Yani ilişkideki olumsuz yönleri görüp ayrılmak istediğini görüyorum ama burada biraz cesaret eksikliğin var. O da çiçekler kartıyla gelecek. Eğer bu ilişki senin açından bitmesi gereken bir ilişkiyse bırak bitsin. Çünkü belli ki burada bazı sabırsızlıklar var, bazı engeller var. Hayatına karşı enerjini sömüren bir insan olduğunu görüyorum. Sen bu insanla devam edersen <clears throat> ne yapman gerektiğini bilmiyorsan ve gerçekten ben bu insanla gittiği yere kadar gitsin diyorsan nötr kartı geldi. Bak destedeki en boşluk, en sıfır enerjide olan bir kart. Boşluk, hiçlik ve enerjinin sıfır olması anlamına geliyor. Nötr bir enerji arkadaşlar. Yani sen bu insanla olmaya devam ettiğin sürece hayatındaki o enerjiyi bulamayacaksın. Hayatının o güzel süreçlerini yakalayamayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Demek ki hayat enerjini sömüren bir ilişki var. Ama mutluluk, umut her zaman seninleydi. Ve <clears throat> balık kartıyla beraber bir seçim yapacaksın. Ama eğer seçim yapmazsan bir boşlukta sallanacaksın. Ve enerjinin iyice sıfıra doğru indiğini, belki depresyon, belki başka sıkıntılar, kaygı, korku, anksiyete bozuklukları yaşayabilirsin. Ve bunların hepsine devam et. Ama şöyle söyleyeyim. <clears throat> Devam ederken de senin için ne iyi ne kötü buna bak. Çünkü belli ki sana zarar veren bir ilişkidesin. Çok net bunları görebiliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.